Merhaba, ben Tuncay Bakkal. Bu videoda sizlere Autodesk Fusion üç yüz altmış programı hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Fusion üç yüz altmış, Autodesk tarafından üretilen ve bulut tabanlı bir çizim programıdır. AutoCAD çizim programından farkı, ağırlıklı olarak üç D modellemeyi çok daha kolay bir hale getirdiği bilinen bir yazılımdır. Bulut tabanlı olmasının en büyük avantajı, herhangi bir konfigürasyona ihtiyaç duymadan birçok düşük performanslı bilgisayarda ve sistemde dahi çalışabilme özelliğine sahiptir. Burada görmüş olduğunuz menüler sayesinde tıpkı AutoCAD'de olduğu gibi kolay bir şekilde parçaları modelleyebileceksiniz. Ekstradan bir eğitime ihtiyaç duymadan, yoğun bir eğitime ihtiyaç duymadan kolaylıkla parça modellemeyi, montaj yapmayı ve birbirleriyle ilişkili çizimler, nesneler oluşturmayı sağlayacak bir yazılımdır Fusion üç yüz altmış. Ek olarak AutoCAD'in haricinde şurada görmüş olduğunuz browser sayesinde çizmiş olduğunuz nesnelere kolaylıkla ulaşabileceğiniz gibi aşağıda görmüş olduğunuz schedule sayesinde herhangi bir modelleme esnasında geri dönebilirsiniz. Dolayısıyla revizyon işlemlerinde veya bir parça üzerindeki modelleme esnasında tekrar yaptıklarınızın hepsini geri al işlemini yapmadan schedule üzerinden ilerleme ve gerileme işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Burada parametrik tasarımın en büyük avantajlarından birini burada Fusion üç yüz altmış içinde bulabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere parça üzerindeki e, ilişkilendirmeler sayesinde bir komponentin diğer komponentle ilişkisini kolaylıkla atayabilirsiniz. Fusion üç yüz altmış içerisinde bir model tasarımı, render, animasyon, simülasyon ve hatta C N C imalatı, C N C ile imalat yapan üreticiler için C A M modülü ile çalışmalar gerçekleştirebilirsiniz. Biraz önce de bahsettiğim gibi ek bir eğitime ihtiyaç duymadan sadece Sketch tabanlı AutoCAD içerisinde bildiğiniz Draw ve Modify komutlarını kolaylıkla burada da kullanabilirsiniz. Şimdi sizlere kısa bir uygulama anlatmak isterim. File kısmından New Design'a tıkladıktan sonra yapacağım işlem ilk öncelikle Sketch komutunu çalıştırmak. Burada bir model oluştururken dilerseniz Sketch tabanlı, yani AutoCAD'de yaptığımız gibi önce iki D'leri çizip daha sonra üç D'ye çevirebileceğiniz gibi hali hazırda bulunan Create komutlarından kutu, silindir, küre gibi nesneleri ekran ortasında oluşturarak bunları modifiye ederek de nesne oluşturmaya geçebilirsiniz.
Sketch tabanına girdiğinizde hangi düzlemde çalışmak istediğinizi seçtikten sonra yapacağınız işlem bir dilerseniz komut çizim, seçmek ve buradan nesne oluşturmaya başlamak. Hatırlayacağınız üzere AutoCAD kullanıcılarının rahatlıkla örneğin rectangle komutunu hatırlayacaklardır. İki nokta seçerek ya da circle'da merkez ve diameter seçerek ya da iki nokta seçerek daire oluşturma komutlarını kolaylıkla kullanabileceğiz. Buradan iki tane noktaya tıklamak suretiyle ekranımızda bir dikdörtgen meydana getirebiliriz. Daha sonra Stop Sketch komutuna bastıktan sonra Modify'den Press Pull'u kullanmak suretiyle nesnemize derinlik verebiliriz. OK butonuna bastıktan sonra ekranımızda bir katı kutu meydana gelmiş oldu. Şuradan Display Settings bölümüne girip nesnelerimizin görüntüsünü değiştirme şansına da sahibiz. Evet, Shade görünümünde çalışırken şimdi ekranımızın şu noktasına bir daire çizmek istediğimizde tekrar Sketch komutuna giriyoruz. Ve buradan Circle ile Diameter Center seçip orta noktasından rastgele bir daire çizelim. Şimdi burada dilerseniz ölçülendirme yöntemini kullanarak nesnemizi parametrik olarak bağlayabiliriz. Burada otuz beş olsun merkezi ya da otuz yazalım. Aşağıdan yukarıya doğru da mesafesi kırk olsun ve çapını da ölçülendirelim. kırk verelim. Bu şekilde ölçülendirmeleri yapıp blokeli hale getirebilirsiniz. Ben hızlı geçiyorum. Daha sonra tekrar Modify'de Press Pull komutunu kullanarak ters yöne doğru hareket ettirip OK dediğinizde birbirinden çıkartma, yani Subtract komutunu devreye almış olursunuz. Tekrar Modify üzerinde Fillet komutunu kullanarak şurada kenarları seçip ve Radius değerini dilerseniz oku kullanarak bakın beş, on diye devam ediyor. Bu şekilde OK butonuna bastıktan sonra parçamızın kenarlarına kavis verme işlemini tamamlamış oluruz. Tekrar Modify komutuna giriyorum ve burada iki tane yüzeyi seçip hatta kenarlardaki kısımları da seçip buradan iki yazıp enterladığımda bütün kenarlara kavis verme işlemini tamamlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit, pratik bir şekilde kavis verme işlemlerini tamamladık. Dilersek daha önceden yapmış olduğumuz bir nesne üzerinde sağ tuş tıklayarak Edit Feature'a geldiğinizde buradaki bir değeri değiştirme şansına sahipsiniz. Örneğin on beş yazıp enterladığınızda kavisleri değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde alt kısımda bulunan Schedule'ı kullanarak da buradan Edit Feature'ı kullanmak suretiyle, e, katılar üzerinde düzenleme işlemleri gerçekleştirebilirsiniz.
Şu şekilde örneğin yetmiş beşti. Bunu yüz yapalım. Bakın yüz olarak ölçüyü değiştirdiğimde parçam da otomatik olarak modifiye oluyor. Gördüğünüz üzere son derece basit. Çizim işlemlerinde katı modelde özellikle bizlere büyük kolaylıklar sağlayan bir program Fusion üç yüz altmış. Bu videoda sizlere kısaca Fusion üç yüz altmış hakkında, e, neler yapılabileceğini, nasıl kullanabileceğini anlattık. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.